Herkese merhabalar. Örgü Hikayeleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün buralar çiçek açtı arkadaşlar. Dilerseniz bu çiçekleri birlikte yapalım, ne dersiniz? Çiçeklerimizin yapımı oldukça basit, çok da popüler olan bir çiçekler, sizler de biliyorsunuzdur muhtemelen. Toka yapımında, hırka yapımında kullanılan çiçeklerimiz bunlar. Ben de hırkamıza uygulayacağım. Hatta hırkamın videosunu anlattım, paylaştım. Videomuz şu anda YouTube'da yüklendi arkadaşlar. Sizlerle çiçekleri de paylaşmak istedim. Çiçeklerimizin yapımı için 2.1 milim tığ kullanıyorum. Bir adet makasa ve iplerimize ihtiyacımız var. Şimdi bu turuncunun burada ne işi var diyeceksiniz. Ben bu turuncuyu sizlere anlatmak için kullanacağım. Şöyle ki zemin beyaz olduğu için parlayacaktır. Ben de sizlerle bunu turuncu iplerle paylaşacağım. İplerimiz koton ip. Klasik kullandığımız koton iplerimiz. Hemen şöyle 5 tane zincir çekerek başlıyoruz. İlk zincirimin içine tığımı batırıyorum 5 zincir çektikten sonra. Şöyle tığımın ucu biraz kalın, sıkı çekmişim. Batırırken de zorlanıyorum. Şöyle batırdım, bakın şöyle. 2 ilmeğimi birlikte alıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Bir doluyorum. Oluşturmuş olduğum halkanın içinden bir ilmek alıp ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir doluyorum. Bakın bu şekilde ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir doluyorum. İkili trabzan yapıyorum. Kutucuğumuzun, yani halkamızın içine 1, 2, 3 tane kutucuk yaptık şimdi. Bu kutucuklar toplamda 12 kutucuk olacak arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Halkamın içine batarak bir ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Halkamın içine batarak ikili trabzan yapıyorum. Bakın şu arada ipimi de saklıyorum arkadaşlar. İpimi de çaktırmadan kayboluyor. Bir zincir çekiyorum. İkili trabzanımı yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir doluyorum. Halkamın içine batarak ikili trabzanımı yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir zincirimi çektim. Bir doladım. Halkamın içine batıp ikili trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. Ve sayalım şöyle 2, 4, 6, 8, 10. Bir zincir çekiyorum, bir doluyorum. Halkamın içinden bir ilmek alıp ikili trabzan yapıyorum ve şimdi son trabzanımızı yapmış olduk. Şimdi bir zincir çekiyorum ve başlangıç noktamdaki 1, 2, 3 zincir çekmiştik. 4 zincir çekmiştik. 3. zincire tığımı batırıyorum. Bakın şu şekilde iki ilmeğimi birlikte alıp kaydırma yapmış oluyorum ve birleştiriyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Bakın 4 zincir çektim. Bir tane doladım. Şu oluşturmuş olduğumuz kutucukların içine toplamda 5 tane ikili trabzan yapacağım ama ikili trabzanlarımızı yaparken bu sefer tamamlamıyoruz. Açık bırakıyoruz trabzanlarımızı. Nasıl açık bırakıyoruz? Bakın bu şekilde açık bırakıyoruz arkadaşlar. Şimdi nasıl yapıyoruz onu? Bir tane doluyorum. Şöyle sökeyim arkadaşlar bu kısmı. 4 tane zincirimi çektim. Bir doladım. Kutucuğumun içinden battım, bir ilmek aldım ve dolama yaptığım ilmekle kutunun içinden çıkardığım ilmeği şöyle bir seferde çektim. Ama zincirimdeki iple, ilmekle getirdiğim ilmeği birleştirmedim. Tekrar bir doluyorum. Kutucuğuma batıyorum. Dolama yaptığım ilmekle çektiğim ilmeği birlikte örüyorum. Şu anda bakın burada zincirim dahil 2 trabzanla birlikte 3 ilmeğim oldu. Bu şekilde ikili trabzanlarımızı açık tutuyoruz. Kapatmıyoruz arkadaşlar. Aynı kutucuğun içine toplamda 5 tane ikili trabzan yaptım. Devam ediyorum. 5 trabzandan sonra bir tane doladım ve yandaki kutucuğumun içine bu sefer trabzanlarımı yapmaya başladım. Burada da yine 5 tane ikili trabzan yapıyoruz. Kaç etti sayalım. 4 etmiş. Son bir tane daha yapıyorum. 5 etti. Şimdi bu ilmeklerimi şöyle tek seferde yavaşça asıldım ve topladım. Bakın birleştirdim. Bir zincir çektim. 1, 2, 3, 4 tane daha zincir çektim ve trabzanlarımı yaptığım kutucuğun içine zincirimi şöyle bir sıkı iğne ile sabitledim. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4. Bir doladım. Yandaki kutucuğumun içine hemen 5 tane kapatmadan ikili trabzan yapıyorum ve arkadaşlar trabzanlarımı yaparken ipimi uzun tutuyorum çünkü yapraklarımızın dolgun ve uzun görünmesi gerekiyor. Küçük küçük yaparsak çiçeğimizin şekli de küçük olur. Şimdi ilk kutucuğuma 5 tane trabzanımı yaptım, dolama yaptım ve yandaki kutucuğuma da yine 5 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, 3, 4 ve 5. 5 tane ikili trabzanımdan sonra bakın buradaki bütün ilmeklerimi şöyle tek seferde çekiyorum ve sıkıştırıyorum. Bir zincir çekiyorum, toparlıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir daha çekiyorum. Trabzanlarımı yaptığım kutucuğumun içine zincirimi sıkı iğne ile sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Bir doluyorum. Yandaki kutucuğumun içine 1, 2, 3, 4, 5 tane ikili trabzan yaptım. Devam ediyorum. Bu sefer yandaki kutucuğuma geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane ikili trabzanımı yaptım ve birlikte ördüm. Bir zincirle sıkıştırdım. 4 tane zincir çekiyorum. 4 zincirimi trabzanlarımı yaptığım kutucuğa şöyle bir sık iğne ile sabitliyorum. Bakın arkadaşlar, yapraklarımız oluşmaya başladı. Devam ediyorum. 4 tane zincirimi çektim, bir doladım ve yandaki kutucuğumun içine en son trabzan yaptığımız değil de bir yanındaki kutucuğun içine 5 tane ikili trabzan yapıyorum. 3, 4 ve 5. 5 trabzanımı yaptıktan sonra hemen yandaki kutucuklarıma geçiyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane ikili trabzanımı yaptım ve bütün ilmeklerimi birlikte topladım. Bir zincirle sıkıştırdım. 4 zincirimi çektim. Aynı kutucuğun içine zincirimi sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Yandaki kutucuğumun içine 5 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5. 5 tane ikili trabzanımı yaptıktan sonra başına doladım tığımın. 1, 2, 3, 4 ve 5. Yandaki kutucuğumun içine de 5 tane trabzanımı yaptım ve ilmeklerimi şöyle tek seferde topluyorum. Bir zincirle sıkıştırıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir daha çekip en son trabzan yaptığım kutucuğun içine sık iğne ile sabitliyorum zincirimi. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum ve son yapraklarımı oluşturuyorum. 1, 2, 3, şöyle bir tel kaçtı buradan. 3, 4, 5. 5 tane ikili trabzanımı yaptım ve devam ediyorum. Yandaki kutucuğuma yine 5 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, 3, 4 ve 5. 5 tane ikili trabzanımı yaptım. Bakın şu şekilde yine ilmeklerimi son kez toparladım. Bir zincirle sıkılaştırdım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim ve aynı kutucuğumun içine battım ve bir sık iğne ile zincirimi sabitledim. Şimdi yaprak kısmını çalıştık ve bitiriyoruz arkadaşlar. Bakın şuradaki zincirimden şöyle bir ilmeğin içinden tığımı geçirdim. Şu iki ilmeği birlikte ördüm ve burayı bir sabitledim arkadaşlar. Geriye doğru ipimi sabitlemiş oldum. Şöyle ipimi kesiyorum ve sıkıştırıyorum. Bakın çiçeğimizin yaprak kısımları oluştu. Şimdi devam ediyorum. Farklı bir iple orta kısmını yapacağız.
Bu kısma dikkat edin arkadaşlar. Bakın şöyle bir tane zincir çekiyorum. Bu zincirimi sabitliyorum, sağlamlaştırıyorum. Şurada hafif de biraz uzun ip bırakıyoruz. Şimdi bu kısma dikkat edin. İpi şöyle elimle tutuyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Şöyle, pardon. Şöyle bir tane zincir çektim. 2, 3, 4, 5. Bakın arkadaşlar şurada bir yuvarlak oluştu. 5 tane zincir, bir tane doluyorum. Yine ağzı açık şekilde trabzanlar yapıyoruz. Bakın fıstık yapacağız aslında. Bu modele fıstık deniliyor. 2, 3, 4, 5, 6, 7, <clears throat> pardon, 8, 8, 9 ve 10. 10 tane, bakın şu başta tuttuğumuz ipin kısmına 10 tane ikili trabzan yaptık ve şu anda hepsini yine birlikte tek seferde çekiyorum. Şöyle bir sabitliyorum ve zincirle de sabitledim. Şimdi bunu kesiyorum arkadaşlar. Bakın sağda ve solda iplerimiz kaldı. Şimdi bu sağdaki ve soldaki iplerimizi nasıl kullanacağız? Hemen onu da sizlerle paylaşayım. Bakın şöyle örgümün ters yüzünü tuttum. Yani tığ işi de olsa ters yüzündeyiz. Şöyle şu trabzanın içinden tığımı geçirdim. Bu ipi tığımla çektim. Şöyle sayalım kutucukları. 1, 2, 3, 4, 5 ve tam karşısındaki trabzanın içinden de tığımı geçirdim. Şöyle ipimi yine çekiyorum. Çekemedim. Tel tel ayrıldı ipim. Şöyle düzgün bir şekilde tutayım ve ipimi tekrar çektim. Şimdi iki tane ipimi de bu tarafa çektim arkadaşlar. Ne yapıyorum? Bakın bu ipleri şöyle bir sıkıştırıyorum. Hafif, çok hafif şöyle bir sıkıştırıyorum ama çok böyle sıkı sıkı bağlamayacağım. Bağlarken hani biraz rahatlıyor. O payı da bıraktım. Bakın şöyle devam ediyorum. 3 tane düğüm atacağım buraya şimdi. Ve tamam. Şimdi bu ipleri saklayabilirsiniz, kısaltabilirsiniz. Hiç problem yok. Nasıl arzu ederseniz. Çünkü kullanacağımız örgünün altında kalacak. Mesela şu ip, en son ipimi şöyle çekiyorum ve saklıyorum. Bakın. Ve çiçeğimiz tamamlandı. Trabzanların boyunu uzun tutarsanız, daha kalın ip ve daha kalın tığ kullanırsanız arkadaşlar çiçeklerimizin boyutu da değişecektir. Bu şekilde yapımı oldukça basit. Umarım sizler de severek yaparsınız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.